Merhaba, Menufay Yazılım'a hoş geldiniz. Bu eğitim videomuzda raporlara nasıl ulaşabilirsiniz? Geçmiş raporları nasıl görüntüleyebilirsiniz? Filtreleme yapabilirsiniz? Bunları nasıl yazıcıya gönderebilirsiniz? Ya da Excel, PDF'e nasıl aktarabilirsiniz? Bunları göstereceğim. Panelimize giriş yapıyoruz. Daha sonra ana menümüzde bulunan raporlar kısmını, daha sonra satış butonunu tıklayıp raporlar ekranına ulaşıyoruz. Bu ekrandan yine kasa bölümünde olduğu gibi nakit, kredi kartı, indirim, ikram nelerdir bunları görüntüleyebiliyorsunuz. Kasa bölümünde günlük yapılan raporlara buradan tüm geçmiş raporlara ulaşabiliyorsunuz. Bugün, dün, son bir hafta, bu ay veya tarih aralığı belirtip seç diyerek bunları filtreleyebiliyorsunuz. Örneğin son 3 ayı filtreleyelim. Nakit olarak bu kadar satış olmuş, kredi kartı olarak bu kadar, indirim bu kadar yapılmış, yemek sepeti getir, toplam ciro, giderler hepsini ekranda görüntüledik. Sayfamızı alta doğru indirdiğimizde burada genel satışları görüntülüyoruz gün gün. Daha sonra garson sipariş istatistiği, toplamları, kurye sipariş istatistiği, toplam ve detayları, yemek sepeti, getir, Trendyol hepsine ulaşabiliyorsunuz. Ürün sipariş istatistiği en çok hangi ürünlerden satılmış? Buraya tıklayarak sıralama yapabilirsiniz. Miktarına göre sıralama yapabilirsiniz. Ürün adına göre sıralama yapabilirsiniz. Müşteri siparişleri ne kadar, bunları görüntüleyebilirsiniz. Masa sipariş raporlarını görüntüleyebilirsiniz. Buradan filtreleme yapabilirsiniz. Ürün sipariş istatistiği yazdır butonuna bastığımızda otomatikman yazıcıya gönderilecek. Hangi yazıcıyı yazdırmak istiyorsak onu seçip yazdır dememiz yeterli olacaktır. Excel'e aktarabiliriz, PDF'e aktarabiliriz. Daha sonra bunları başkalarına paylaşabilir ya da arşivleyebiliriz. Tüm raporlara bu şekilde ulaşıyoruz. Yine raporlar bölümünden satış detayı dediğimizde buradan tarih belirtelim. Hangi gün raporlara bakmak istiyor isek onu seçmemiz yeterlidir. Menufay siparişleri, yemek sepeti siparişleri, getir yemek siparişleri, bunların hepsini görüntüleyebiliyoruz. Yine raporlar bölümünden iptal edilen ürünlere baktığımızda işte bugün hangi ürünler iptal olmuş veya yine tarih aralığı belirterek bunlara ulaşabiliriz. Son 3 ay dediğimizde Masa numarası, hangi garson tarafından sipariş eklendi, ürün ne, sipariş sayıları nelerdir, toplam nedeni, toplam miktarlar nelerdir, iptal nedeni, sipariş zamanı ve iptal zamanı hepsini görüntüleyebiliyorsunuz. Toplam sipariş sayısı, toplam miktar, bunları aynı şekilde yazdırıp Excel ya da PDF'e aktarabiliyorsunuz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere.